Merhaba değerli izleyiciler. Ben Aslan Hatice Ay. Sizlere bu videoyu Konya'dan çekmekteyim. Bu haftaki konumuz Kurukahveci Mehmet Efendi markasının tarihçesi ve hedef kitlesini sizlerle paylaşmak. İlk olarak bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Mehmet Efendi tarafından kurulmuş ve faaliyete başlamıştır. Mehmet Efendi'nin Kurukahveci Mehmet Efendi adı ile İstanbul Tahtakale'de açtığı küçük dükkan zaman içerisinde gelişerek bugün bir marka olan bu ismin ilk adımını oluşturmaktadır. Yönetimin babadan oğullara geçmesi sonucunda işletme adı Kurukahveci Mehmet Efendi Mahdumları olarak değişmiştir. Kahveyi öğüterek ilk kez hazır olarak kahve severlere sunan Mehmet Efendi bu yenilik ve müşterilerine sağlamış olduğu kolaylık ile kısa sürede tanınmıştır. Kahveyi parşömenli kağıt paketlere koyarak şehir içindeki küçük esnaflara otomobili ile dağıtmaya başlamıştır. Böylelikle sadece bulunduğu yerde değil, şehrin birçok yerinde de adı konuşulmaya başlanmıştır. Dönemin usta grafikeri İhap Hulusi Bey'e bir amblem çizdirilmiştir. Bu amblem günümüzde de kullanılmaya devam edilmektedir. Kurukahveci Mehmet Efendi'nin ulaşmaya çalıştığı hedef kitle, demografik olarak nüfusun yüzde otuz yedilik kısmını oluşturan on sekiz ila yirmi yedi yaş arasındaki yeni ve genç nesildir. Bu kitle aynı zamanda sosyal medyada değerlendirme ve eleştiri yapanların yüzde kırk yedilik bölümünü, içerik üretenlerin ise yüzde yirmi üçlük bölümünü oluşturmaktadır. Yurt dışında Avrupa, Amerika, Asya ve Avustralya kıtalarındaki yirmi beş ülkeye ihracatta bulunmaktadır. Ülke içerisinde kahve yediden yetmişe her yaş aralığında tüketilmekte. Ayrıca ulaşılmaya çalışılan hedef kitlenin genç nesil olmasının nedeni sürdürülebilirliği sağlayabilmek ve genç neslin sosyal medyayı aktif kullanabilmesi ile kendinden çokça söz ettirebilmektedir. Bu haftaki konumuz burada sona ermektedir. Kurukahveci Mehmet Efendi ile ilgili merak ettiğiniz bir şey var ise yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.